Artık hiçbir kıyafetim olmuyor. Bakar mısın? Patlayacak. Nasıl kendini belli etti. Hasta değilim. Şu burun tıkandım hasta havası oluyor. Şuraya kışlıklarımdan kalanlar vardı. Onları hazırladım. Şimdi onunla uğraştım. Birazcık arkadan çıkardım. Sonra onları düzelteceğim. Direkt televizyon, pijama, terlik moduna geçiş. Mutfağı Erkan topladı sağ olsun. Çok yemişim. Tüp mideliler çok iyi bilir. Çok yeme gibi bir lüksün yok. Normalde yemek yediğinde ne olur, of şişkinlik yaptı falan dersin değil mi? Tüp midede çok yiyemiyorsun. Yersen affedersiniz ya istifra etmek zorundasın ya da nefes alamıyorsun. Tükürüğün büyüyor, ağzında sürekli tükürük oluyor falan. Çok rahatsız ediyor. 10-15 dakika sürüyor böyle. 10-15 dakika sonra